Lina ve Batuhan'ın dünyasına hoş
Bugün evet hayır yarışmamız var. Ve çok bir eğlenceli video sizi bekliyor. Şimdi Batu'da sıra durduracağız gelecek.
Evet Batuhan'cığım şimdi seninle başlıyoruz yarışmamıza. Hazır mısın?
Hazırım.
Süper. Harikasın. Yalnız sorulara cevap verirken çok dürüst olacaksın tamam mı?
Tabii ki.
Tabii ki harikasın. O zaman ilk sorun geliyor.
Tamam.
Böceklerden korkar mısın Batuhan?
Tabii ki korkarım.
Korkuyor musun?
Korkarım.
Aman Allah'ım. Peki Batuhan'cığım sence mucizeler var mıdır? İnanır mısın mucizelere?
Tabii ki var.
Var mı? Aa, hiç mucizelere şahit oldun mu?
Tabii ki.
Hmm. Peki, ee, elin veya dilin hiçbir şey yapıştı mı?
Yapıştı.
Aa, gerçekten mi? Neye yapıştı mesela?
Tabii ki.
Mesela neye yapıştı?
Ee, tamam.
Televizyona mı? Peki. Hmm, peki hiç evde oynamak için hasta gibi davrandın mı? Yani oyun yaptın mı?
Davrandım.
Davrandın. Vay, iyi gidiyorsun Batuhan. Hiç evet veya hayır kelimesini kullanmadın. Harikasın. Peki, diğer soruya geldik. Hmm. Peki, hiç kimsenin adını unuttun mu?
Unuttum.
Unuttun. Kimin adını?
Ee, seni.
Benim adımı. <laughs> Süper. Peki spor yapmayı sever misin Batuhan?
Severim.
Oo, seviyor Batuhan.
Dur anne dur.
Hareket. Batuhan çok hareketli.
Bak dur.
Süpersin. Yap bakalım göster mesela.
Dur anne. Dur.
Evet. Harikasın.
Anne bana bak.
Bu sırada Batuhan tabii ki de <laughs> yerlerde bize spor hareketlerini göstermeye çalışıyor. Tamam. Gelelim şimdi diğer soruya. <clears throat> Hmm. Peki, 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 peki. Sence sen cesur bir çocuk musun?
Evet.
Cesur musundur? Evet dedin ama kaybettin. <laughs> Evet, şimdi ikinci yarışmacımız da Lina. Hazır mısın Lina'cığım?
Tabii ki, tabii ki de hazırım, hazırım, hazırım.
Tamam, orada daha yarışmamız başlamamıştı yalnız.
Hadi konuşma. Evet.
Evet diyebilirdin orada. Şimdi
Ya bak yapma.
Batuhan'cığım, Batuhan'cığım lütfen ama. Şimdi sorun geliyor. Lina. Lina hiç e, kemiğin kırıldı mı?
Evet. Kırılmadı.
Kırılmadı. Kırılmadı mı? Biraz çabuk cevap vereceksin.
Doğru. Doğru.
Heh, tamam. Peki. Hmm, geliyor diğer sorun.
Gelsin de gelsin.
Evcil hayvanın var mı?
Yok var.
Var mı? Ne besliyorsun?
Balık kedi.
Balık ve kedi.
Evet.
Hmm. Peki şimdi en can alıcı soruyu soruyorum Lina. Hazır mısın?
Hazırım.
Hiç sınavda kopya çektin mi?
Çektim.
Aa, inanamıyorum sana. <laughs> Peki. Ee, yılanlardan korkar mısın?
Korkarım.
Hadi.
Hadi be.
Hadi be. Hmm. He, peki. Geliyor diğer soru. Peki örümceklerden korkar mısın Lina?
Korkarım tabii. Onda yılandan daha çok.
Hadi. Seni peki en çok ne mutlu eder?
Uğur böceği.
Uğur böceği mi?
Tabii ki de.
İyi gidiyorsun. Peki Lina, hemen yetişkin olmak ister misin?
İsterim.
Hemen büyümek mi istiyorsun?
Tabii ki de.
Peki kimseye şaka yaptın mı?
Yaptım.
Nasıl bir şaka yaptın? Evet.
Şunu dedim. Bak orada yılan var. Sonra o korktu ben de dans ettim. Anne sıra bende.
Ya çok kötüsün. Ama dur bakalım daha ablan yanmadı.
Baktım.
Dur. Peki. Kimseden hiç nefret ediyor musun?
Nefret ediyorum.
Aa, kimden? Neyse onu söylemeyelim tamam. Belki bizi izleyebilir. Peki, hmm, geliyor diğer sorum. Gözlüğünü hiç kaybettin mi peki?
Gözüm yok ki benim.
Aa evet süper. Peki bir dürüst olman gereken soru daha soruyorum sana Lina.
We. Tamam.
Okulu seviyor musun yoksa nefret mi ediyorsun?
We. We. Nefret ediyorum.
Aa, inanamıyorum neler duyuyorum ben. Lina! <laughs> Lina!
<laughs>
Peki. Geliyor diye ben bunları iyi oluyor ama bu soruların olması. Birçok özelliğini ben de bilmiş oluyorum.
Bak yapma.
Peki Lina, hiç oyunda hile yaptın mı?
Yapmadım.
Yapmadın mı? Çabuk cevap vermen lazım.
Tabii ki de.
Yaptın mı yapmadın mı?
Yapmadım.
Yapmadın. Peki. Lina'cığım dur. Ee, oğlum bir saniye.
Mete Evet. Anne Mete benim
Hiç senin olmayan parayı aldın mı peki?
Aldım.
Aldın.
Tabii ki de.
Aa.
Tabii ki de.
Peki şarkı söylemeyi sever misin?
Severim.
Hiç söyledin mi?
Söyledim.
Nerede söyledin?
Diyarbakır'da.
Öyle mi?
Anne Mete bana ver.
Hmm. Peki. Hiç başka yere seyahat etmeyi istedin mi?
İstedim.
Peki istediğin yere gittin mi?
Gittim.
Nereye gittin?
Diyarbakır'a, İzmir'e.
Diyarbakır'a gittin.
Gittim.
Diyarbakır'a gitmiş ablam.
Beni bana ver.
Hmm.
Anne Mete'yi bana ver. Yok. Ama maalesef ki Diyarbakır deprem oldu.
Evet maalesef ki oradaki oğlum bir saniye yaralılara da ve hayatını kaybedenlere de buradan başsağlığı diliyoruz.
Mete'yi bana ver. Evet Hatay Hataylıktan çıkmış hatta.
Çıktı. Evet anneciğim. Allah yardımcıları olsun değil mi?
Evet.
Peki. Peki en çok Lina ders çalışmayı mı seversin yoksa tablette oyun mu?
Ders çalışma.
Oyun. Ders çalışmayı mı çok seviyorsun?
Evet.
Evet dedim ve kaybettim.
Arkadaşlar gördünüz mü?